Merhaba arkadaşlar, benim adım İlmi. Bugün sizlerle bok gibi bir oyun oynayacağım. İsmi Sumotori Dreams. Full yazıyor. Şuradan baktım. Başlayalım. Nasıl başlıyoruz? Başla ha. Git git git. Hayır abi, hayır. Hayır abi, düşme. Düşme bak, düşme. Kalk ayağa, kalk. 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 Yav. Kalk. Heh. Yürü. Anlam. Lan. Abi. Kalksana abi. Oynuyor mu oynamıyor mu belli değil ya. Kalk. Hangisiyim ben ya? Dur bakalım, galiba şu beyaz mı? Yok. Hayır hayır, düşme düşme. Abi düşme ya. Düşme be. Düşme. <laughs> Abi ya düşme. <laughs> Abi düşmeyin ya. Heh, yürü. Dur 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 dur. Dur yerinde. Dur. Dur. Bir dur. Dur bir yerinde dur. Dur. Dur ya of. Ben senin gibi. Ya yeniden başlat. Oyun nasıl oynanıyor anlamadım. Başla. Nereden oynuyoruz? Aha. Allah. Kalk ayağa, kalk kalk. Kalk gerizekalı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Abi. Allah'ım yarabbim. Ya şu mavi ne yapıyor orada ya? Uf. Ne oldu bu mavi? Ne oldu abi? Oğlum hangi? Restartla ya Allah'ım yarabbim. Başla başla. Maviyim. Evet mavi. <laughs> Kafanı çarpma ya. Kafanı çarpma ne olur Allah aşkına ya. Tamam hadi ellemiyorum, kalk. Kalktı. Yürü, yürü bak, dur dur. Dur dur bir dur bir dur ya. Bir dur ya. Dur ya. Allah'ım yarabbim ya. Bir kere vuramadım şuna ya. Ya o.
Nasıl zıplıyorum? Dur taklatacağım. Dur dur. Dur yerinde dur, taklattıracağım sana. Dur dur ananı. Ya dur bir düşme ya Allah'ım yarabbim. Bak ellemiyorum, durduğu yerde düşecek şimdi. Allah mal işte mal. Ne çarpıyorsun sen mal? Ya dur dur gel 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 gel. Dur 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 dur. Ha, ananı. Sen bizim abiye yamuk yapmışsın. Oğlum zıplama zıplama. Dur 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 dur. <laughs> Attım ulan. Attım ulan. Attım. Gül sen gül gül. Şimdi ben göstereceğim. Hayır oraya değil. Oraya değil. Oraya değil. Düş. Aha beyaz gidiyor. Gitti. Hadi geçmiş olsun. La bizim adam da gidiyor Allah. Bizim adam da gidiyor. Bizim adam da gidiyor. Bizim adam da gidiyor. Aha. Yer değiştirdik ya. Bir yerinde duramıyor ki. Hadi başla. Başla hadi. Zıpla. Başla başla. Aa, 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 zıplayacağım ben, zıplamayı sevdim. Gel gel gel. Hop hop hop. <laughs> Dur dur yerinde dur. Dur dur zıplayacağım, bunların üstüne zıplayacağım. Hayır. Dur lan dur bir ya. Dur ya bir dur dur dur. Dur yerinde dur bir ya. Bir yerinde dur Allah aşkına ya. Yürü bak. Dur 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 dur. Ulan düşme be. Uf, onlar orada birbirine girişiyor, ben burada nereye gidiyorum? Belirsiz. Hadi. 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 Dur. Dön. Dön dur düşme. Bir düşme ya. Bir düşme ya. Of. Bir düşme ya. Hı. Kalktı bak. Yavaşça dön. Yavaşça. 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 Yavaş. Allah'ım. Gülüp durma sen. Oğlum bir saatten beri sen de düşüyorsun gerizekalı. Var bak sakın bana değmeyin abi. Zar zor duruyorum ayakta zaten. Lan dur lan dur düşeceğim, Allah belanı vermesin. Düşüyorum lan. Düşüyorum. Düşüyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şimdi onu da geri böyle. <laughs> Hayır ben düşmüyorum. Hayır sakın. Sakın. O da düştü, o da düştü.
Oy. Ay, hadi çık şuradan başka. Şu 3. Of, 3 kişi mi dalacak bana? Başla. Hadi hadi. Allah! Geri at. Uf, ayakla vurdum yüzüne. Hadi. Ya bir düşme, boynunu kıracaksın adamın şimdi. Dur ya. Lan bırak. Dur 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 dur. Bak düşme. Sakın. Ananın. Senin. Oha abi. Şaplatıyor popoma. Orada adam yere düşüyor ya. Yeşil gel buraya. Sen bana daha demin bir hareket çektiydin. Elinle gördüm. Oha be ya. Yeşil. Kendi kafasında gidiyor zaten ikisi. İki tane kahverengiyle kapışacağız bak. Vallahi kahverengi de durmuyor ki yerinde. Vallahi takla atarım ben de, Allah Allah. Hoppala. Hop. Ay senin gibi oyununda. Arada. Arkadaşlar bok gibi bir oyun dedim. Doğru söylemişim. Bok gibi bir oyun. Aynen. Ah, ah şuna bak. Ah. Ben böyle oyun oynamam ki. Ah. Ben böyle oyun oynamam ya. Kapat.